Ne oldu ya? Ne oldu da Serap abla pastanın içinden baban çıktı dedi? Nişan niye olmadı Serkan?
Nurettin amca pastanın içine düşmüş.
Ne? Nasıl?
Ya dedem an... Dedem bir şeyler yapmış işte, ben de bilmiyorum.
Tüh, o kadar da uğraşmıştın nişan olsun diye. Yazık olmuş.
Ne oldu Alize, niye geldin?
Şaşırdın değil mi? Doğruyu söyle.
Şaşırdım tabii.
Sevindin mi peki?
Seni görmeyi beklemiyordum diyelim.
O da şaşırma kapsamına giriyor yalnız. Sevindin mi, sevinmedin mi? Doğruyu söyle kocacığım.
Alize bak, hiç oyun oynayacak havamda değilim. Konuya gel artık hadi.
Ne oldu da bu kız eve döndü diyorsun değil mi? Çünkü otelden buraya gelene kadar kafanda bir sürü şey kurdun. Beni bir daha göremeyeceğini, bu yüzden ne kadar acı çekeceğini. Bensiz kalma düşüncesi seni mahvetti değil mi?
Anlaşıldı. Sen yine merkez kaç kuvveti sendromuna tutulmuşsun. Yine dünyayı kendi etrafında döndüğünü sanıyorsun.
Heh, Serkan Darıca'dan şakalar. Sen benden uzak duruyorsun ya. Beni kendinden uzaklaştırmaya çalıştın ya. İşte orada hata yaptın.
Sen beni buraya tehdit etmeye mi çağırdın Alize? Ne oluyor? Çıkışta da adam çağırıp dövdürecek misin? Ne yapacaksın?
Yok, ben tek başıma senin hakkından gelirim. Benim daha güçlü silahlarım var. Huyum kurusun, biraz inatçıyımdır. Hani benden kurtulmayı deliler gibi istiyordun ya. O o kadar kolay olmayacak işte. Nereye gidersen git peşinde olacağım. Anladın?
Anladım. Anladım da sebebini anlayamadım. Hani ben sana kazık atmıştım. Sana atılan kazığı ne zamandan beri bu kadar çabuk unutuyorsun sen? Ha?
İşte ben de tam olarak bu yüzden buradayım. Unutmadığım için. Neden bana yalan söyledin? Neden arkamdan iş çevirdin? Neden bana ihanet ettin bilmiyorum ama önünde sonunda öğreneceğim. Aklın varsa benden kork kocacığım.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.